Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte Sui'nin ön satışına nasıl katılınır bunu göstereceğim. Kendimle arkadaşlar bir buçuk milyonluk B N B, üç milyonluk da T U S D kitleyip katılacağım. Sizler de arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Sizlerden bir ricam var lütfen. Videoyu arkadaşlar beğendikten sonra eğer beni takip edeceksiniz, kanala abone oluyorsanız bildirim zilini kesinlikle açın. Çünkü ben YouTube'dan arkadaşlar diğer kanallar gibi, e, para kazanmamı açmıyorum veya reklamlarımı açmıyorum. Zaten buna ihtiyacım yok. Yani sizin de eğer dinlediğiniz kanallar gerçekten kripto paralarla ilgili bilgileri varsa, bu işten para kazanıyorlarsa üzerinizden gelecek beş yüz altı yüz T L'ye muhtaç olmayacaklarını düşünüyorum. Yani katıl butonlarını bence yüz iki yüz T L'ye açmazlar. Açıyorlarsa ve onları takip ediyorsanız bir kendinizi sorgulamanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi gelelim nasıl katılacağınıza, hemen çok basit. Bu arada arkadaşlar katılırken dikkat etmeniz gereken bir durum var. B N B havuzu yüzde seksen, T U S D havuzu arkadaşlar. Ben bunu T U S D diyorum. Millet T U S diyor da ben T U S D diyorum. T U S D arkadaşlar tarafında yüzde yirmilik havuz var, bilginiz olsun. Yani buradaki, e, kazanma ihtimaliniz birazcık daha fazla gözüküyor B N B tarafında. Ama şimdi ge-, yatırılan paraya da dikkat etmek gerekiyor ya. Ben şimdilik arkadaşlar bir buçuk milyon B N B alacağım. Eğer katılım az kalırsa, ki muhtemelen bütün dünya benim gibi düşünüyor da, hani belki Allah kerim deyip son on dakika biz de katılırız. Ee, katılım eğer arkadaşlar düşük olursa ben buraya da ayrıca üç milyon yatırmayı düşünüyorum. TUS'ta bilginiz olsun. Ee, siz ne yaparsınız ne edersiniz bilmiyorum ama şu an mantıklı olan B N B almak şu anlık, bu dediğim gibi. Katılım düşük kalırsa buraya yönelmek mantıklı olacaktır. Onu da söyleyelim. Şimdi ben arkadaşlar seksen bin sekiz yüz dolar mı falan filan mı ne öyle bir para attım. İşte bir buçuk milyon neye denk geliyorsa. Ee, direkt B N B'leri satın alalım. Direkt satın aldı zaten. Geleceğiz buraya, nasıl katılacağımızı göstereyim. Launchpad'e geldim. Şurada arkadaşlar B N B stake et diyor zaten. Kendiniz burada görüyorsunuz. Kocaman adamlar yazmışlar. B N B stake et diyor. Bakalım bizde iki yüz kırk iki tane tek B N B varmış. Ulan iki yüz kırk iki B N B bir buçuk milyon mu? Ulan Türk parasına ne olmuş? Yazık. Neyse. Ee, bakalım arkadaşlar. Stake ettik. Bilginiz olsun. Yani ne kadar verecek, ne kadar alacak ben de bilmiyorum. Neye göre oranlar var onu da bilmiyorum. Oranlar gittikçe düşmesi gerekiyor mantıken. Sebebini de söyleyeyim. Çünkü gittikçe miktar artıyor. Havuz miktarı artıyor. Ben sabah bir kontrol edeyim dedim. Ne kadar bir katılım var diye. Ulan sekiz milyon kitlemişlerdi. Şimdi dokuz milyona çıktık. Yani muhte-, sabah dedim bu arada, sabah ben beşte kalktım, bunu da söyleyeyim. Genelde de zaten altıda kalkarım. Ee, yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok düşük. Zaten, ee, toplam yüzde sekseni buraya ayırmışlar demiştim. otuz iki milyon burada dağıtılacak. sekiz milyon diğer tarafta dağıtılacak T U S D'de. Benim için arkadaşlar mantıklı olan şuraya, şu an buraya yatırmak. Günlük on altı milyon dağıtılıyormuş burada. Yani yarın da bir on altı milyon dağıtılacak. Bakalım ne kadar veriliyor vallahi arkadaşlar ben de bilmiyorum. Oranlar yazılmamış. Yani yazıl-, yazılmışsa dahi, oranlar yazılsa dahi buradaki miktar sürekli artıyor zaten. Onu gene hesaplayamayız. Çünkü ne kadar stake edeceklerini nereden bilelim biz insanların. Bakalım göreceğiz. Ee, hayırlısıyla arkadaşlar. İnşallah güzel karlar herkes elde eder diyeyim. Benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Sizleri çok seviyorum. Ee, bana arkadaşlar sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa beni Twitter'dan ulaşabilirsiniz, Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir derdiniz, bir ricanız varsa da ulaşabilirsiniz. Kripto paralarla ilgili olmasa da gerek yok, onu da söyleyeyim. Telegram adresimi de açıklamaya bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu arada Binance hesabınız vardır yüzde doksan dokuz ama olmayanlar için de oraya link bırakayım.
Harici olarak arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerin dünyada en az komisyon kesen borsası şu anlık M X C, bilginiz olsun. Onun da linkini bırakacağım. Kaydolmak isteyenler kaydolabilir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.